Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ alt altyazılar kısmından seçebilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan dizimize geçelim. Yaman'ın gerçekleri bulmasını istiyorsanız, dedektifin gerçekleri Yaman'a söylemesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu gösterelim. Yaman Seher'e sonunda güvenecek mi? Seher gerçekleri öğrenince nasıl tepki verecek? Dedektif gerçekleri ortaya çıkarınca ne olacak? İkbal ve Zuhal'in gerçek yüzü ortaya çıktığında Yaman'ın onlara vereceği ceza ne olacak? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yusuf sayesinde Yaman ve Seher tamamen bir araya gelecek. Yaman ise yeniden Seher'e güvenmeye karar verecek. Ama Seher'in Yaman olan düşüncelerinin değişmesi artık zorlaştı. Tabi Yusuf söz konusu olunca Seher'in karar verme süreci zor olacak. Seher Yusuf için Yaman'a son kez şans verecek. Böylece sonunda Yaman ve Seher aşkı artık gün yüzüne çıkacak. Ayrıca dedektif meselesi de hala düzelmedi. Eğer Yaman gerçekleri öğrenemezse dedektif gerçekleri Yaman'a anlatacak. Ama Zuhal ve İkbal dedektifi ortadan kaldırmayı planlayacak. Çünkü ikisi de gerçeklerin ortaya çıkmasını istemeyecek. Zuhal ve İkbal gerçekler ortaya çıkarsa Yaman'ın kendilerini öldüreceğini biliyor. Bu yüzden İkbal dedektifi ortadan kaldıracak. Eğer İkbal bu planında başarılı olursa gerçekler ortaya çıkmayacak. Ama İkbal bunda başarısız kalırsa dedektif Yaman'a tüm gerçeği anlatacak. Yani her ihtimalde Yaman gerçekleri öğrenecek. Ama bunun için biraz zaman gerekmektedir. İlerleyen bölümlerde Yaman gerçekleri öğrenecek. Yaman bu haberi duyunca hayatının şokunu yaşayacak. Çünkü Yaman Seher'in suçsuz olduğunun farkına varacak. Ardından Yaman Seher'le barışmak için onu aramaya başlayacak. Yaman Seher'i bulduğunda ondan af dileyecek. Seher Yaman affetmese de sonradan affedecek. Çünkü Seher Yusuf ve Yaman için geri dönmesi gerektiğini düşünecek. Böylece sonunda Seher Yaman ve Yusuf'a yeniden kavuşacak. Ardından Yaman Zuhal'in yanına gidecek ve neden sahte dosyalar hazırladığını soracak. Zuhal de yeniden Seher'in bir para avcısı olduğunu Yaman'a söyleyecek. Yaman da Zuhal'e dayanamayıp onu cezalandıracak. Yaman Zuhal'i tam cezalandırırken Seher yetişecek ve herkesin bir şans hak ettiğini söyleyecek. Yaman Seher'e kavuştuğu için Zuhal'i azat edecek. Ama Yaman Zuhal'i bir daha konakta barındırmayacak. Yaman Zuhal'i bavullarıyla birlikte konaktan dışarıya atacak. Zuhal de sonunda Yaman ve Seher'in hayatından çıkmış olacak. İkbal'in gerçek yüzü de şimdilik ortaya çıkmayacak. Ama önümüzdeki bölümlerde onun da gerçek yüzü ortaya çıkacak. Çünkü onun yaptığı hiçbir kötülük yanına kar kalmayacak. İkbal yeniden kötülükler yapıp Seher ve Yaman'ı ayırmak isteyecek. Ama konağın yeni bahçıvanı bunun olmasına izin vermeyecek. Konağın bahçıvanı gerçekleri herkese anlatmaya çalışacak. İkbal ise tam Seher'e zarar verirken bahçıvan yetişecek. Bahçıvan sayesinde Yaman İkbal'in gerçek yüzünü görecek. Sonradan Yaman İkbal'i de cezalandırmak isteyecek. Ama Seher yine engel olacak. Seher Yaman'ın katil olmaması için İkbal'i bağışlayacak. Yaman da gerçekleri öğrendiği için İkbal'i hapse gönderecek. İkbal de hayatı boyunca hapiste yaşamaya mahkum olacak.
İkbal sorunun çözülmesiyle Seher ve Yaman yeniden evlenme kararı alacak. Seher ve Yaman muhteşem bir düğün ile yeniden evlenecek. Bunun üzerine onların sahte evliliği gerçeğe dönüşecek. Yaman ise bu hayattan daha çok beklentisi olacak. Yaman her şeyin yoluna girmesiyle bir karar alacak. Yaman'ın bu kararı bir bebek sahibi olmak olacak. Yaman Seher'den bir bebek isteyecek. Seher ise Yaman'ın bu isteğini kabul edecek. Önümüzdeki bölümlerde Yaman ve Seher yeniden yakınlaşacak. Seher bu yakınlaşma sonucu hamile kalacak. Seher'in hamile kalmasıyla Yaman ikinci baharını yaşamış olacak. Yani Yaman baba olacağı için dünyalar onun olacak. Arif Baba yakında hastalanacak. Bu yüzden Arif Baba hastaneye kaldırılıp yoğun bakıma alınacak. Arif Baba Yaman ve Ali'ye kardeş olduklarını söylemek isteyecek. Çünkü Arif Baba ölmeden önce iki kardeşi kavuşturmayı arzulayacak. Bunun üzerine Arif Baba Yaman ve Ali'yi yanına çağıracak. Ali ve Yaman meraklanıp ne olduğunu söyleyecek. Arif Baba'nın durumu gittikçe kritikleşecek. Ama her şeye rağmen Ali ve Yaman'ın kardeş olduğu ortaya çıkacak. Yaman ve Ali bu sırrı öğrendiğinde buna inanmak istemeyecek. Sonradan Ali Sultan Ala'dan gerçekleri öğrenmek için onunla konuşacak. Yaman da Nedim sayesinde tüm gerçekleri öğrenmek isteyecek. Her ikisi de gerçeklerin peşine düştükçe hayatları daha çok aydınlanacak. Ama bu gerçeklerden özellikle Yaman hiç memnun kalmayacak. Çünkü Yaman annesinin Ali yüzünden kendilerini terk ettiğini düşünecek. Bu yüzden Yaman Ali'ye karşı bir kin besleyecek. Hatta babasının ölümünden Ali'yi sorumlu görecek. Bir süreliğine daha Yaman asla Ali'yi kabullenmeyecek. Ama sonradan Ali Yaman'ın hayatını kurtaracak. Ziya da Ali'yi kardeş olarak benimseyince her şey birden alt üst olacak. Bunun üzerine Yaman Ali'ye bir şans verecek. Ve sonunda Ali ve Yaman kavuşacak. Yani bundan sonra iki kardeşin kavuşmasına şahit olacağız. Tabi Yaman Ali'yi kabullenerek tüm geçmişin ağır yükünden kurtulacak. Selim İkbal'i sıkıştırmaya devam edecek. İkbal ise Selim'e bir daha kendisini aramamasını söyleyecek. Çünkü İkbal'in Selim ile olan ilişkisi bitti. Selim de İkbal'in sonunu getireceğini belirtecek. Bunun üzerine İkbal kararını değiştirecek. Hatta İkbal tüm kötü planlarında Selim'i maşa olarak kullanacak. Selim de Seher'i kaybetmemek için işbirliğine devam edecek. Çünkü Selim Seher'i elde edene kadar asla durmayacak. Bu yolda da Selim tüm kötülüklerine devam edecek. Ama Selim'in bu kötülükleri onun sonunu getirecek. Çünkü kardeşine acımayan İkbal Selim'i de gözden çıkaracak. Yani Selim'i çok kötü bir son bekliyor. Selim kendi sonunu kendi elleriyle hazırlamış oldu. Büyük ihtimalle İkbal'in Selim'le işi bitince İkbal onu öldürecek. Ya da Selim Seher ve Yaman birlikteliğine dayanamayıp intihar edecek. Bunun sonucunda da Selim ölerek diziye veda edecek. Kiraz ve Ali bundan sonra birbirlerinin kıymetini anlayacak. Çünkü Ali Kirazsız yapamayacağını fark edecek. Kiraz da Ali ile birlikte hayatının anlamlı olduğunu anlayacak. Çiftimizin bazı şeylerin farkına varmasıyla onların hayatı da değişecek. Çünkü artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bundan sonra Ali ve Kiraz sevgili olacak. Ama Sultan Hala ilk zamanlar Kiraz ve Ali birlikteliğine karşı çıkacak. Sultan Hala Osman amcanın ölümünden Kiraz'ı sorumlu görmektedir. Bu yüzden Kiraz ve Ali'nin kavuşmasına izin vermeyecek.
Begüm engeli ise şimdilik bitti. Çünkü Begüm Almanya'ya taşındı ve Begüm Ali ile vedalaşarak diziden ayrıldı. Bu yüzden Begüm Kiraz ve Ali aşkının önünde bir tehlike olmayacak. Ama Begüm'ün gitmesiyle bazı sırlar da beraberinde gitmiş oldu. Çünkü Begüm'ün Osman amcayı öldürdüğü sırrı hala gizemini korumaktadır. Ve Sultan Hala tüm bunların sorumlusu olarak Kiraz'ı görecek. Ama sonradan Sultan Hala gerçekleri öğrenecek. Hatta Sultan Hala Kiraz'a kızdığı için büyük bir pişmanlık yaşayacak. Bunun üzerine Kiraz ve Ali birlikteliğinin önündeki engel de kalkmış olacak. Yani Ali ve Kiraz birlikteliği tüm heyecanıyla devam edecek. Kara geçmişinden dolayı kimseye bir şans vermeyi düşünmeyecek. Hatta Kara'nın üzüntülü geçmişi bir süreliğine daha baskın olacak. Bunun üzerine de Kara İbrahim'i kendisinden uzak tutacak. Ama sonradan Kiraz devreye girecek ve Kiraz Kara'ya hata yaptığını söyleyecek. Ayrıca Kiraz Kara İbrahim'in bir şans hak ettiğini de belirtecek. Kara ise tüm bu konuşmaları sorgulayacak. Sonradan pişman olan Kara İbrahim'in kalbini onaracak. İbrahim de Kara'nın bu konuşması üzerine çok sevinecek. Artık Kara ve İbrahim hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Yani Kara ve İbrahim sevgili olacaklar. Tabi bu sayede Kara da geçmişin ağır yükünden kurtulmuş olacak. Neslihan ise Bora'ya aşık oldu. Bu yüzden Neslihan Bora hakkında hayaller kuracak. Bora ise Neslihan hakkında kötü planlarını hazırlayacak. Çünkü Bora Neslihan'la birlikte olup onu yarı yolda bırakacak. Neslihan şimdilik bu olaylardan habersiz olduğu için ona güvenecek. Tabi Neslihan'ın Bora'ya olan güveni onun sonunu getirecek. Neslihan yarı yolda bırakıldığı için büyük bir travma geçirecek. Neslihan'a bu zor zamanda Fırat destek olacak. Fırat Neslihan'ın tüm yaralarını saracak. Neslihan da Fırat'ı şimdiye kadar görmediği için pişman olacak. Ama Neslihan bundan sonra asla Fırat'ı terk etmek istemeyecek. Peki sizce Seher her şeye rağmen Yaman'ı affedecek mi? Yoksa başka bir yol mu çizecek? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.